Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep Yıldırım. Diyarbakır'dan sevgi ve selamlarımı gönderiyorum herkese. Gördüğünüz gibi kovamı aldım. Şimdi ineğimi sağmaya gidiyorum. Eşimi bekliyorum burada. Eşim biraz işleri var. Onu bekliyorum. Gelsin beraber gidelim. Şu arkamdaki güzelliği göstermek istiyorum. Umarım ben kalktığımda o da kalkmaz. Çok güzel bir yerde durmuş. Size de göstermek isterdim. Bakalım, evet. Yakalayabildik onu. Ay yerim peşini. Xezali. Hanımı. Ben orada oturdum diye o da geldi yanıma. Biz bu kediyi besliyoruz arkadaşlar. Çok sevdik onu. Ay. Yağmur yağmış, onu tertemiz yapmış. Eşim geldi. Gidelim. Bu sabah saman koydun önüne yoksa yok?
He?
Saman koydun önüne.
Hepsini önüne koymuşum.
He. Kalmamıştı önünde.
Şimdi diğerlerini de vereyim.
He.
Diğerlerinin yanında kalmıştı.
He.
De diğerinin yanında hiç kalmamış. Sıfır.
He.
Çünkü cebim belki var burada.
Valla evi hamle ne devam.
Hem de.
Şima ne bu?
Neyse enda ne de.
Şima?
Dişkina ve carki ama.
Evet.
Evet. İyi değil.
Neyse.
Özellikle bu ikisine ver.
Zaten buraya iki avuç verdim.
Özellikle bu ikisine ver. Onların tok olması lazım.
Valla az az verdim, ben o küçük tası bulmadım. Normalde hepsine bir tas vereydim.
He. Evet, Boreyla bu üç küçüğe ver.
Her üçüne bir de Cangi'ye vereceğim.
He.
Diyor üçüne vermeyeceğim.
Aynen. Cangi'ye de çok fazla verme çünkü şeydir.
Bir şey o.
Ona gücümüz yetmiyor.
Buraya gelse yetmese.
Çok har oluyor.
Boş ver, har olsun. Buraya gelesi gelsin.
Valla geçen gün ben şey yaptım.
Hey dostum.
Yani neredeyse dövüyordu beni. O zaten o gün çıkmıştı. Her yeri kırmıştı. Benim kürsümü kırmış. Yani kürsümü de kırmıştı.
Ne yapmıştın?
Kapıyı da kırmış. Bak farkındaysan kapıyı Arda değiştirmiş. Tekrar yaptı.
<coughs> Ay. Ne hoşumuz.
Balık ne hoş. Hem de bayağı
Ben şifayı kapmışım.
çok kötü kapmış.
Labore. Görmeyeli kloşunu da kırmışsın ha.
Kumaşını kırdı. Perişan oldu kaç gün boyunca. Kan revan içindeydi.
Nasıl kırmış, nasıl becermiş?
İşte ben de bilmiyorum ama.
Tek kloç. Ola artık onu da koparak.
Biz koparamayız canım.
Zaten koparamayız. Tamam mı?
Ha, sen onu bağla. Kısa bağlaman gerekiyor valla. Neyse.
Evet, şimdi alacağız.
Umarım şey yapmaz. Hele kürsüm dışarıda da sana zahmet kapının önünde.
Bu kırık olanlar.
Evet arkadaşlar, aşağıdaki işlerimizi bitirdik. Ve şimdi geldim kahvaltı hazırlamaya. Hadi gelin beraber hazırlayalım. Eşim dün tahinle pekmez almış. Ben normalde el yapımı tahin alırım. Ama dün arabaya yetişmediği için kulptan aldı. Kulpta da el yapımı yok. Mecburen marketten aldı. Burada da keçi boynuzu pekmezi var. Bakalım, ilk defa kullanacağım. Tadı nasıl? Tadı fena değil gibi. Keçi boynuzu pekmezi çok faydalı ama hani marketteki ne kadar faydalı onu bilemem. O kadar yeterli. Zaten eşim de Mirhan'ım da sevmiyor. Bir tek ben yiyorum. Bunu köşeye alalım. Zeytin. Zeytini de marketten almış. Zeytin daha önce de aldığım için biliyorum zeytini güzel. Burada da vişne reçeli var. Onu da maalesef marketten almış. Ben doğal ürünleri sevdiğim için ve sağlıklı bulduğum için kapı çalıyor, açmam lazım. Peynirim de maalesef hazır peynir arkadaşlar. Fabrika peyniri. Köy peynirimiz bitti. Bu sene çok erken bitti. Allah kısmet ederse bu sene daha çok yapacağım. Çocuklarım gelişme çağında olduğu için çok yediler. Allah afiyet şifa olsun. Bunu da işte dün eşim kulptan almış. Ramazan için hayırlısıyla. Böyle birazcık tuzludur ama tadı güzel yani, fena değil. Tabii ev peyniri gibi asla olamaz. Ev peynirinin en kötüsü bile bana göre fabrika peynirinden daha iyidir. Şimdi yoğurdumuz kaldı.
İşte bak bu köy yoğurdu arkadaşlar. En güzeli ve en sevdiğimden. Maşallah kaymağı. Tabi kaymağı bu kadar kalın değildi arkadaşlar. Ben önceden ısıttım. Sonra o sütten pasta yaptım. İşte şey yaptım. Nedir ismi? Kahve yaptık. Ondan dolayı süt gitti. Sütün yağı içinde kaldı. Yoksa yani normalde günlük yoğurdumuz bu kadar kaymağı kalın değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalınlığını size göstermek istiyorum. Vallahi neredeyse bozmak istemiyorum, öyle diyeyim size. Bu böyle kenarda kalsın. Yoğurdumuzu da içine ekleyelim. Kaymağın üstte kalmasını istiyorum. Evet. Tam da istediğim gibi. Mirhan'ım kaymak sevmiyor. Bunu Mirhan'ıma dolduracağım. O sadece yoğurtçudur. Kaymaktır, tereyağıdır. Öyle şeylerle hiç arası yok. Bir peynir ve yoğurt aşırı sever. Şifa olsun oğluma. Şöyle bu güzellikleri de göstermeden olmazdı herhalde. Gördüğünüz gibi hepsi camın önünde. Yani güneş gören tek pencerem bu arkadaşlar.
Gibi yaptı.
Misafir odasında görüyor. Orası da çok soğuk olduğu için çiçekler orada dayanmaz diye düşünüyorum. Hiç denemedim. Ondan dolayı kıymıyorum onları. Buraya getiriyorum. Hatta bazen bu küçük çiçeği de görüyorsunuz. Belki hani dekor amaçlı falan düşünebilirsiniz ama dekor değil arkadaşlar. Burada camın kenarında dursun. Bunlar da benim tohumlarım. Tohumları suya eklemişim. Efendim Mirhan'ım.
Tamam gibi yaptın.
Hı. Tamam, aferin benim oğlum. Şimdi de yumurtamıza geçelim. Yumurtamızı yapalım. Herhalde artık yağımın kızarması yeterli diye düşünüyorum. Gene de bir evet yeterli. Bismillah. Çok fazla sıçramaması için kapağını kapattım. Bu yöntemi ablamdan öğrendim arkadaşlar. Ablam böyle yapıyor. Etrafa yağ sıçramasın diye.
Tabii ablamın tavası yuvarlaktır. Benim diğer tavalarım yuvarlaktır. Daha güzel kapanıyor. Ama bu şu kenarları olduğundan dolayı elimi yaktım. Güzel kapanmıyor.
Ne oldu bana? Niye? Evet, ben kalsın. Ama sonra onu
Mirhan babayı çağır, söyle kahvaltı hazır.
Ben almışım. Sana almışım.
Yani Sarelle demek istiyor. Bir şey almış.
Sen ye diye sana aldım.
Hayır, budur budur. Niye bak?
Hastane.
Saniye.
Hı.
Hala su. Su.
Tamam. Evet arkadaşlar, kahvaltımız hazır. Eşim ve oğlum yemeğe başladı. Ardacığım bugün evde değil. Bugün dediğim gibi Ardacığım evde değil. Diyarbakır'a gitmiş. Randevusu vardı. Hastaneye gitti. Jinda da zaten okulda arkadaşlar. Ben Ehsan ve Mirhan kahvaltıdayız. Onlarla beraber yapıyoruz. Ve şimdi artık kapatıyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Ve lütfen bana abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmında nerede izlediğinizi yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın.